Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda Alucard oynayacağım. Şu buz pençesiyle başlasam daha mı mantıklı? Bakayım. Yani hemen hemen daha mantıklı. Şöyle. Tam kanka geleceğim ben oraya. De. La ben yanlış yeteneği açmışım ya. Haberim yok. Adamlar redden başladı buradan başlamak yerine. Akdeniz burada olduğu için genelde tersten başlar diye tahmin ettim ama. Ya kanka şuraya doğru oynayın. Alo. Ya abi yanlış yetenekle başlamanın sıkıntısı. Tamam. Toplan abi. Oğlum. La sal beni. Neyse. Oğlum bizim Baxi'ye girdi. Vur abi. Haydi. Anne. Kaç abi kaç. Çok hasar yedim. Güzel. İlk kan çıktı. En başında o da orada olsaydı güzel olurdu işte şansım orada değildi. Aa, bufflarımı döneceğim. Şuradan şuraya atla abi güzelce ne. Saber Mia'yı kesmeye çalışacak ya tahminimce. Helal. Bir, da, bir kişi daha çıkarlar da bizim Baxia da öldü. En azından kill karşıya kalmadı. Bu pençesi iyi iş görecek. Vur abi. Heh. Allah hala dört olamadım ya. Vur abi. Onun çimende olma ihtimali o kadar yüksek ki. Kanka ben olsam boşuna. Kim? He, temiz. Salla adamı. La la la. Canıma bak. Helal. Abi şaka mısın sen be? Hasarım nasıl çıkmadı orada Leslie'ye? Kötü öldük. Dedim öldürürüm de tek seferde atlamaya. Tahmin ettiğim gibi olmadı. De bizimki Cyborg'a karşı fazla şansını zorlamasın, keser çünkü o adam. Vur abi. Gireceğim. Vur vur vur. Güzel. Buradan şu küçük Akdenizciyi de alalım. Ha, buradan atlasam acaba keser miyim?
Vur abi. Kanka adamlar burada ama bizim işte tank burada değil. O yüzden yapabileceğim fazla bir şey yok. Oynar mı lan acaba? Oyna la oyna. Güzel aferin. Oyna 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 oyna. Ölecek haberi yok. Bay bay. Fiske atma ihtimaline karşılık bekletmiştim. De buz pençesini gayet yani yararlı oldu benim için. İlk killimizi de almış olduk. Kanka bir toplansanız mı artık ha buraya? Buz pençem de yok. Haberin olsun, yanlışlıkla gelip çalma. Oo çekemedi, güzel. Abi sen şakasın değil mi be? Kaç abi. Of. Alucard oynamam. Abi ben pek böyle Alucard'a falan hakim insan değilim ya. Bakmayın oyun başı sinirlendim diye gittim rastgele. Şey yaptım. Çektim. Oğlum bu F R çekiyor ama ha. Vallahi iyi çekiyor. Allah bir iki dört o kahretsin. Lan şu asistler kill olarak bende olsa var ya. De ölecek gene bizim adam. Çok zorlarsa. Aha. Helal. Ölme. Derken öldü. Ya vay ben senin şimdi. Güzel abi. De gene kill bende kalmadı ki. Ben onu anlamadım. Killer bende kalmıyor. Şuraya bir iki altıla tank mıyım la ben? Bizim tankta dahi dört kill var. Güzel. O da öldü. Bizim Mia orayı toparlar. Tahminim doğrultusunda. Bekliyorlar. Ulan ne canım var ne bir şeyim var. Ne bekliyorum benden. Ver abi şunları da. Can candır. Ben bir tur base atayım da öyle gelim. <clears throat> Ölmek istemiyorum. Güzel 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 güzel. Leslie'yi orada yok ettiler. Geçmiş olsun Leslie. Aa, kaçtı mı gerçekten de? De bizim adam ölecek. Dur geldim. Yettim yettim.
Ohohoho. La oğlum yapma ya şunu ya, yapma. <laughs> Adam beni öldürmek için fiske ulti yaptı bana. <coughs> Öldü. Oğlum Feri'ye baksana, hem çekiyor adam, işini yapıyor ya. Heh. Bizim soloya bak. E adam oraya gelecek, değil mi? Hadi lan. Hadi lan, kesersiniz onu. Yaparsınız. Görüyorum sizde o ruhu. He, bak yaptılar şimdi. Adam kalkan kazandı. Tekrardan. Oyna abi oyna. Buffsız geldim. Ay ay. Uy. Abi nasıl girelim ya? Adamlar burada üç kişi, bizi bir kaldırsalar geçmiş olsun olacak. Kanka o sadece ulti bana atıyor. Bilginiz olsun. Başka kimseye atmaz. Bak Fere. Abi ya. Oo oo. Oo. Yeter be abi. Allah aşkına tipe bak. Tipe. Öldürdüğünde haber ver. Buff'ım gitmiş ya. Vur abi. Vur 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 vur. Şu anlık orayla hiç uğraşmayacağım. Of. Vur vur vur. Oğlum Franco adamın dibine ayrılmıyor ki. Ultiyi sallarız dedik de yük bayağı uzaklaştı benden. Aa, kasılmam lazım.
Saber burada. Antim yok. Güzel abi. Mükemmel olup shutdown. Kankam sen girsene şu önden bir ele. Adamın korkusundan yanaşamıyoruz la. Burada değil. Burada değil. Aa neyse. İttirelim de şurayı. Vur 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 vur. Güzel. Kanka tam. La la la. Ne karşı rakip tahmin edebiliyor öyle bir şey yapacaklar ne de başka biri. Vur abi. Vur vur vur. Seri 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 seri. Bana aslında aralarında kalabilmem için ikinci alalım şuradan. Güzel. Kaldırıp vurdu mu seni yere? Umarım ölmezsin. Cem der kelle öleceksin sen. Saldırsana kral. Güzel patladı. Aa hiç beklemediğim bir şey oldu. Ya abi başlayacağım ama şimdi F R'ne de sana da ya. La adam sadece bana ulti atıp atıp duruyor. La adam sadece bana ulti kullanıyor ya. Geber. O da sattı. Allahu Ekber. La sanki oyunda başka kimse yok. Ya başka atacağım bir şey kaldı mı? Varlığını attı bana, varlığını. Abi şimdi geleceğim de yine ulti yiyeceğim. Allah aşkına. Ha. Aha. Hayret lan, benim dışında başkasına da atabiliyormuş.
Vur la vur. Vur, gıcık kaptım. Nasıl la bitti? Aho. Kasmaya başlamazsa iyidir. Kaldır abi birini. Kaldırmıyor ki adam. Şimdi abi antik zırh mı alayım? Direkt aslında ölümsüzlük alayım daha iyi bence. Ver abi. Direkt ölümsüzlük. Gözümüz kapalı. Vur abi, vur vur vur. En son item zırh delme çıkarım da. Ya da farklı bir şey de alabiliriz duruma göre. Yedi deniz de olabilir. Yani hiçbir şey belli değil. Uuu. Güzel eritti. Bir iki darbeye de hepsi ölür. O F R ulti attı mı la? Sadece bana onu söyleyin. Şu öldü. Bu da öldü. Devam. Bunun da ölümsüzlüğü gitti. Patla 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 patla. Nerede lan? Abi şaka değil mi? Lan oğlum. Of. Şanslılar. Allah'ın şansları. Başka hiçbir şey değil abi. Hop tek. Bu. Adam geliyor iki yetenek. Ulan şey almış. Kurnaz. Cesedimiz burada yatıyor. Resmi. Fani zaman. Ben diyorum ulan bunun ultisi nasıl bu kadar seri döndü az önce. Alev atışı girmiş change'e. Aslında var ya, bir kişi böyle aşağıdan oynasa. Bizden kim yattı ya aşağıya üstü. Oo, yatın aşağı. Yat abi, yat yat yat. Baxia da öldü. Ulan beş kişi var ya. Yapma be abi. Abi bu ne ya? Ama eksik fight yapan kişi sizsiniz. Benim mi suçum?
Lan varımızı yoğumuzu attık, ona rağmen yetmedi. Abi dön dön. Allah aşkına şunların tipe bak. Birkaç saniyecik. Yetecektir. Terizla'nın girmesi gerekiyor. Oo, Leslie'ye bak nasıl vuruyor. Yok etti. Yok abi yok. Oyun bayağı zora girdi. Ulti kullanması şart. Abi yakalanmayalım. Yakalanmayalım. Aha. <laughs> Önüme düştü direkt. Saldırla saldır oynayın. Ölümsüzlüğümüz yok ama idare edeceğiz. Abi şunu sat. Bana bayağı vuran şahıs belli. Ver şunu. Ver abi, ver ver ver. Tamam. Bizimkiler oradan bir şey yapabilirler mi? Sanmıyorum. Kanka çıkın çıkın oradan. Ulan minyonları kaçırdık, haritaya bakalım derken. Ee, gerçek anlamda Leslie ile Vale'nin de çıkması gerekiyor. Sonra sadece Leslie ile bitmiyor bu iş. Güzel abi. Abi adamlar sağ alacaklar. Biz solu mu tutacağız? Öyle bir şey mi var?
Neyse on beş saniyede duracak. Ha, Leslie orada. Güzel. Uy, la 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 çekti. Abi yapma, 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 yapma. Lan oğlum nereye odaklandım? Cyborg mu kaldı? Abi aşağıdan da minyon gidiyor. Yetecek miyiz acaba? Tamam, güzel. Mükemmel abi. Çok güzel. Bitti oyun. Ellerine sağlık. Of. Arkadaşlar Alucard oynayan bir insan hiç değilim. Bir anlık böyle alasım geldi. Dur la dedim, hiç Alucard oynamıyoruz etmiyoruz. Bakın belki bir şeyler yapabiliriz. Yani Franco zaten bayağı çıldırttı beni. Adam yüzünden genelde hep öldüm. Sen Valerie'nin bir iki defa tek yedim. Karşılıklı her iki takımın elinde koluna sağlık. Gayet güzel maç oldu benim için. Pek yorumlamış olamayabilirim. Çünkü maça bayağı odaklı oynamak zorunda kaldım. Ee, şimdiden eğer ki ola ki videomuz hoşuma giderse kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.